Edremit Filiz'den olma, Necla'dan doğma Müjgan Filiz. Ali Rıza Şeker'den olma, Ayşe'den doğma Hüseyin Badem'i kocalığa kabul ediyor musun?
Evet.
Ali Rıza Şeker'den olma, Ayşe Badem'den doğma Hüseyin Badem. Sen Müjgan kızımızı karılığa kabul ediyor musun?
Evet.
Sizler de şahit misiniz efendim?
Evet. Şahidiz efendim.
Kanunların bana verdiği yetkiye dayanarak ben de sizi karı koca ilan ediyorum.
Saçmalama Hüseyin, adettendir. Hadi öp gelini, hadi duanı aç.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Damat, bak bakalım.
Müjgan. Bizi çağırıyor. Hadi gel.
Hastayım sana ben.
Ben de sana.
Biz evlendik mi şimdi?
Evet.
Firuzan abla. Nasıl unutuyordum ya?
Ne oldu gene?
Dur. Bu sana.
Ne bu?
Abla. Bunun içinde bir şarkı var. Buralarda çok meşhur. Ben tekrardan düzenledim. Al bunu, oku albümüne. Benden hatıra olsun sana. Sevecekler.
Hatıra matıra ne biçim konuşuyorsun lan Manti? Ay çok teşekkür ederim. Gel lan köy yumurtası bir sarılayım sana. Teşekkür ederim.
Eyvah eyvah.
Hüseyin. Ay.
Ve arkadaşlar işte o geliyor son albümüyle herkesin gönlüne taht kurdu. O bir pop star. O bir güzeller güzeli. O bir ona ne söylesek az, çok acayip bir kadın geliyor. Alkışlarla o bir fasulye. O bir Firuzan.
Müjgan çıktı çıktı, gel gel koş.
Teşekkürler. Çok mersi.
Evet, çocuklar çocuklar delirdi seni görmek için. Albüm patladı ve ilk defa bizim programa çıkıyorsun değil mi?
Vay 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 vay.
Evet.
Albümle ilgili biraz konuşalım, hemen sormak istiyorum.
Tabii.
Barlarda yıllarca her türden söyledin.
Evet, her türden söyledim. Beni sevenler sağ olsunlar, yalnız bırakmadılar. Şimdi bu kasetimle, bu albümümle yepyeni bir tarz oldu.
Evet.
Tabii ki bu tarz eserler için, bu tarz şarkılar için çok teşekkür etmek istediğim birisi var.
Teşekkürler. Yalnız teşekkür edeceksiniz.
Evet, teşekkür kamerası.
Şu kamera bizim teşekkür kameramız, o geniş ağızlı olan, evet.
<laughs> Evet, söylediler içeride.
Ona teşekkür.
Evet, teşekkür kamerası diye.
Evet.
Şu geniş, <laughs> evet. Şimdi beni izliyor bu akşam biliyorum. Sevgili arkadaşım, Çanakkale'nin yetiştirdiği en büyük müzisyenlerden Hüseyin Badem. Seni çok seviyorum ve öpücüklerimi yolluyorum buradan.
Şu anda bizi seyrediyor mu Hüseyin Badem?
<laughs>
Seyrediyordur.
Evet.
Ben zaten bugün bütün sevenlerime hepsini tweetledim.
Bak ya Firuzan abla.
Ona da mesaj attım ayrıca. Herkes beni izliyor bu akşam biliyorum. Ama Hüseyin ve eşi Müjgan, Müjgan Badem bu akşam beni özellikle büyük bir heyecanla izliyorlardır eminim.
Allah Allah ya.
Ona çok teşekkür ediyorum bu güzel düzenleme için.
Hüseyin Badem'e, Müjgan'a, tüm Çanakkale'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Hazır mıyız parça için?
Hazırız.
Hazırız alkışlarla. Arkadaşlar ilk defa Beyaz Show'da canlı yayında Fasulye ve Firuzan. Buyurun.
Hanım bir rakı yap be.
Kaç para vereceksin?
Canımı vereceğim.